Efendim merhabalar, hoş geldiniz kanalıma. Önceki videomda üç yüz altmış beş farklı günde doğmuş üç yüz altmış beş farklı futbolcunun ismini saymıştım. Sağ üst köşede kartlar kısmında çıkacaktır şimdi. Oradan izleyebilirsiniz. Bugün de yine aynı şeyi yapacağım. Ancak bugün futbolcuların isimlerini değil de yabancı ünlülerin isimlerini sayacağım. Artık popüler kültürün bir parçası haline gelmiş kişilerden bahsediyorum. Ee, sayacağım isimlerin çoğunluğunu doğal olarak Hollywood aktörleri ve müzisyenler oluşturacak. Ancak arada farklı meslek gruplarından isimler de duymanız mümkün. Şimdi ben Ocak ayından başlıyorum. Aralık ayının sonuna kadar devam ettireceğim. bir Ocak Verne Troyer, iki Ocak Cuba Gooding Junior, üç Ocak J R R Tolkien, dört Ocak Isaac Newton, beş Ocak Hayao Miyazaki, altı Ocak Rowan Atkinson, yedi Ocak Nicolas Cage, sekiz Ocak David Bowie, Elvis Presley, o da var. dokuz Ocak J K Simmons, on Ocak Rod Stewart, on bir Ocak Big Bang Hank, on iki Ocak Haruki Murakami, on üç Ocak Orlando Bloom, on dört Ocak Carl Weathers, on beş Ocak Pitbull, on altı Ocak Kate Moss, on yedi Ocak Muhammed Ali ve Jim Carrey, on sekiz Ocak Cary Grant, on dokuz Ocak Tippi Hedren, yirmi Ocak Evan Peters, yirmi bir Ocak Jerry Trainor, yirmi iki Ocak John Hurt, yirmi üç Ocak X X X Tentacion, yirmi dört Ocak Matthew Lillard, yirmi beş Ocak Alicia Keys, yirmi altı Ocak Ellen DeGeneres, yirmi yedi Ocak Wolfgang Amadeus Mozart, yirmi sekiz Ocak Elijah Wood, yirmi dokuz Ocak Tom Selleck, otuz Ocak Olivia Colman, otuz bir Ocak Justin Timberlake. Şubat ayına geçiyorum. bir Şubat Clark Gable, iki Şubat Shakira, üç Şubat Isla Fisher, dört Şubat Zach King, beş Şubat Cristiano Ronaldo, altı Şubat Rick Astley, yedi Şubat Ashton Kutcher, sekiz Şubat James Dean, dokuz Şubat Joe Pesci, on Şubat Emma Roberts, on bir Şubat Thomas Alva Edison, on iki Şubat Josh Brolin, on üç Şubat Robbie Williams, on dört Şubat Freddie Highmore, on beş Şubat Galileo Galilei, on altı Şubat Agnes Day, on yedi Şubat Michael Jordan. on sekiz Şubat John Travolta. on dokuz Şubat Millie Bobby Brown. yirmi Şubat Rihanna. yirmi bir Şubat Jordan Peele. yirmi iki Şubat Drew Barrymore. yirmi üç Şubat Emily Blunt. yirmi dört Şubat Billy Zane. yirmi beş Şubat George Harrison. yirmi altı Şubat Johnny Cash. yirmi yedi Şubat Elizabeth Taylor. yirmi sekiz Şubat Luka Doncic. yirmi dokuz Şubat Cheb Khaled. Mart ayına geçiyorum. bir Mart Harry Belafonte. iki Mart Daniel Craig. üç Mart Camila Cabello. dört Mart Brooklyn Beckham. beş Mart Eva Mendes. altı Mart Shaquille O'Neal. yedi Mart Bryan Cranston. sekiz Mart Freddie Prinze Junior dokuz Mart Raul Julia. on Mart Chuck Norris. on bir Mart Terrence Howard. on iki Mart Jaimie Alexander. on üç Mart Emile Hirsch. on dört Mart Amir Khan. on beş Mart Dee Snider. on altı Mart Alexandra Daddario. on yedi Mart Kurt Russell. on sekiz Mart Adam Levine. on dokuz Mart Bruce Willis. yirmi Mart Ruby Rose. yirmi bir Mart Rosie O'Donnell. yirmi iki Mart Keegan-Michael Key. yirmi üç Mart Michelle Monaghan. yirmi dört Mart The Undertaker. yirmi beş Mart Sir Elton John. yirmi altı Mart Keira Knightley. yirmi yedi Mart Jessie J. yirmi sekiz Mart Lady Gaga. yirmi dokuz Mart Terence Hill. otuz Mart Vincent Van Gogh. otuz bir Mart Ewan McGregor. Nisan ayına geçiyorum. bir Nisan Logan Paul. iki Nisan Pedro Pascal. üç Nisan Eddie Murphy, tabii ki Marlon Brando. dört Nisan Robert Downey Junior beş Nisan Gregory Peck. altı Nisan Paul Rudd. yedi Nisan yedi Nisan hmm, kim olabilir? Jackie Chan. sekiz Nisan Robin Wright. dokuz Nisan Kristen Stewart. on Nisan Haley Joel Osment. on bir Nisan Alessandra Ambrosio. on iki Nisan Saoirse Ronan. on üç Nisan Ron Perlman. on dört Nisan Adrien Brody. on beş Nisan Emma Watson. on altı Nisan Charlie Chaplin. on yedi Nisan Victoria Beckham. on sekiz Nisan America Ferrera. on dokuz Nisan Maria Sharapova. yirmi Nisan Zeljko Joksimovic. yirmi bir Nisan Anthony Quinn. yirmi iki Nisan Jack Nicholson. yirmi üç Nisan John Cena. yirmi dört Nisan Sachin Tendulkar. yirmi beş Nisan Al Pacino. yirmi altı Nisan Jet Li. yirmi yedi Nisan Lizzo. yirmi sekiz Nisan Penelope Cruz. yirmi dokuz Nisan Daniel Day-Lewis. otuz Nisan Gal Gadot.
Mayıs ayına geçiyorum. bir Mayıs Ray Parker Junior iki Mayıs David Beckham, üç Mayıs Rebecca Hall, dört Mayıs Audrey Hepburn, beş Mayıs Adele, altı Mayıs Orson Welles, yedi Mayıs Asghar Farhadi, sekiz Mayıs Enrique Iglesias, dokuz Mayıs Billy Joel, on Mayıs Fred Astaire, on bir Mayıs Salvador Dali, on iki Mayıs Katharine Hepburn, on üç Mayıs Robert Pattinson, on dört Mayıs Cate Blanchett, on, on beş Mayıs Andy Murray, on altı Mayıs Megan Fox, on yedi Mayıs Dennis Hopper, on sekiz Mayıs Frank Capra, on dokuz Mayıs Sam Smith, yirmi Mayıs James Stewart, yirmi bir Mayıs mister T, yirmi iki Mayıs Naomi Campbell, yirmi üç Mayıs Lena Meyer-Landrut, yirmi dört Mayıs Bob Dylan, yirmi beş Mayıs Ian McKellen, yirmi altı Mayıs Helena Bonham Carter, yirmi yedi Mayıs Christopher Lee, yirmi sekiz Mayıs Carey Mulligan, yirmi dokuz Mayıs Noel Gallagher, otuz Mayıs Mel Blanc, otuz bir Mayıs Clint Eastwood. Haziran ayına geçiyorum. bir Haziran Marilyn Monroe, iki Haziran Johnny Weissmuller, üç Haziran Paulette Goddard, dört Haziran Angelina Jolie, beş Haziran Mark Wahlberg, altı Haziran Robert Englund, yedi Haziran Tom Jones, sekiz Haziran Kanye West, dokuz Haziran Johnny Depp, on Haziran Judy Garland, on bir Haziran Shia LaBeouf, on iki Haziran Adriana Lima, on üç Haziran Chris Evans, on dört Haziran Donald Trump, on beş Haziran Ice Cube, on altı Haziran Tupac Shakur, on yedi Haziran Venus Williams, on sekiz Haziran Paul McCartney, on dokuz Haziran Paul Dano, yirmi Haziran Lionel Richie, yirmi bir Haziran Lana Wachowski, yirmi iki Haziran Meryl Streep, yirmi üç Haziran Frances McDormand, yirmi dört Haziran Lionel Messi, yirmi beş Haziran George Michael ve tabii ki George Orwell, yirmi altı Haziran Chris O'Donnell, yirmi yedi Haziran Tobey Maguire, yirmi sekiz Haziran Noriyuki Pat Morita, yirmi dokuz Haziran Kawhi Leonard, otuz Haziran Michael Phelps ve Mike Tyson. Temmuz ayına geçiyorum. bir Temmuz Liv Tyler, iki Temmuz Margot Robbie, üç Temmuz Tom Cruise, dört Temmuz Post Malone, beş Temmuz Megan Rapinoe, altı Temmuz Sylvester Stallone, yedi Temmuz yedi Temmuz. Hmm.
Ringo Starr sekiz Temmuz, Kevin Bacon dokuz Temmuz, Tom Hanks on Temmuz, Nikola Tesla ve Chiwetel Ejiofor on bir Temmuz, Giorgio Armani on iki Temmuz, Michelle Rodriguez on üç Temmuz, Harrison Ford on dört Temmuz, William Hanna on beş Temmuz, Forest Whitaker on altı Temmuz, Will Ferrell on yedi Temmuz, David Hasselhoff on sekiz Temmuz, Vin Diesel on dokuz Temmuz, Benedict Cumberbatch yirmi Temmuz, Gisele Bündchen yirmi bir Temmuz, Robin Williams yirmi iki Temmuz, Willem Dafoe yirmi üç Temmuz, Daniel Radcliffe yirmi dört Temmuz, Jennifer Lopez yirmi beş Temmuz, Matt LeBlanc yirmi altı Temmuz, Jason Statham yirmi yedi Temmuz, Nikolaj Coster-Waldau yirmi sekiz Temmuz, Soulja Boy yirmi dokuz Temmuz, Fernando Alonso otuz Temmuz, Hilary Swank otuz bir Temmuz, J K Rowling. Ağustos ayına geçiyorum. bir Ağustos Jason Momoa, iki Ağustos Sam Worthington, üç Ağustos Evangeline Lilly, dört Ağustos Meghan Markle, beş Ağustos Neil Armstrong, altı Ağustos Vera Farmiga, yedi Ağustos Charlize Theron, sekiz Ağustos Dustin Hoffman, dokuz Ağustos Melanie Griffith, on Ağustos Antonio Banderas, on bir Ağustos Chris Hemsworth, on iki Ağustos John Cazale, on üç Ağustos Alfred Hitchcock, on dört Ağustos Mila Kunis, on beş Ağustos Jennifer Lawrence, on altı Ağustos Madonna, on yedi Ağustos Robert De Niro ve Sean Penn, on sekiz Ağustos Patrick Swayze, on dokuz Ağustos Matthew Perry, yirmi Ağustos Andrew Garfield, yirmi bir Ağustos Usain Bolt, yirmi iki Ağustos Dua Lipa, yirmi üç Ağustos Kobe Bryant, yirmi dört Ağustos Rupert Grint, yirmi beş Ağustos Tim Burton, yirmi altı Ağustos Macaulay Culkin, yirmi yedi Ağustos Aaron Paul, yirmi sekiz Ağustos Jack Black, yirmi dokuz Ağustos Michael Jackson, otuz Ağustos Cameron Diaz, otuz bir Ağustos Chris Tucker. Eylül ayına geçiyorum. bir Eylül Zendaya, iki Eylül Keanu Reeves, üç Eylül Irene Papas, dört Eylül Beyoncé, beş Eylül Freddie Mercury, altı Eylül Idris Elba, yedi Eylül Gloria Gaynor, sekiz Eylül Pink, dokuz Eylül Adam Sandler, on Eylül Karl Lagerfeld, on bir Eylül Taraji P. Henson, on iki Eylül Paul Walker, on üç Eylül Peter Cetera, on dört Eylül Amy Winehouse, on beş Eylül Tom Hardy, on altı Eylül David Copperfield, on yedi Eylül Phil Jackson, on sekiz Eylül James Gandolfini, on dokuz Eylül Jimmy Fallon, yirmi Eylül Sophia Loren, yirmi bir Eylül Bill Murray, yirmi iki Eylül Tom Felton, yirmi üç Eylül Julio Iglesias, yirmi dört Eylül Jackie Sandler, yirmi beş Eylül Will Smith, yirmi altı Eylül Serena Williams, yirmi yedi Eylül Avril Lavigne, yirmi sekiz Eylül Gwyneth Paltrow, yirmi dokuz Eylül Ian McShane, otuz Eylül Monica Bellucci. Ekim ayına geçiyorum. Ee, bir Ekim Zach Galifianakis, iki Ekim Mahatma Gandhi, üç Ekim Tessa Thompson, dört Ekim Dakota Johnson, beş Ekim Kate Winslet, altı Ekim Elizabeth Shue, yedi Ekim Simon Cowell, sekiz Ekim Barbara Palvin, dokuz Ekim John Lennon, on Ekim Dale Earnhardt Junior, on bir Ekim Doktor Nowzaradan, on iki Ekim Hugh Jackman, on üç Ekim Sacha Baron Cohen, on dört Ekim Usher, on beş Ekim Anthony Joshua, on altı Ekim Angry Grandpa, on yedi Ekim Eminem, on sekiz Ekim Jean-Claude Van Damme, on dokuz Ekim Rebecca Ferguson, yirmi Ekim John Krasinski, yirmi bir Ekim Kim Kardashian, yirmi iki Ekim Jeff Goldblum, yirmi üç Ekim Pele, yirmi dört Ekim PewDiePie, yirmi beş Ekim Pablo Picasso, yirmi altı Ekim C M Punk, yirmi yedi Ekim Gianni DiCenzo, yirmi sekiz Ekim Julia Roberts, yirmi dokuz Ekim Isao Takahata, otuz Ekim Diego Armando Maradona, otuz bir Ekim Peter Jackson. Kasım ayına geçiyorum. bir Kasım Tim Cook, iki Kasım Shah Rukh Khan, üç Kasım Dolph Lundgren, dört Kasım Ralph Macchio, beş Kasım Famke Janssen, altı Kasım Emma Stone, yedi Kasım David Guetta, sekiz Kasım Gordon Ramsay, dokuz Kasım Carl Sagan, on Kasım Josh Peck, on bir Kasım Leonardo DiCaprio, on iki Kasım Anne Hathaway, on üç Kasım Whoopi Goldberg, on dört Kasım üçüncü. Charles on beş Kasım, Shailene Woodley on altı Kasım, Missy Pyle on yedi Kasım, Martin Scorsese on sekiz Kasım, Owen Wilson on dokuz Kasım, Jodie Foster yirmi Kasım, Bo Derek yirmi bir Kasım, Björk yirmi iki Kasım, Scarlett Johansson yirmi üç Kasım, Miley Cyrus yirmi dört Kasım, Emir Kusturica yirmi beş Kasım, Christina Applegate yirmi altı Kasım, Tina Turner yirmi yedi Kasım, Bruce Lee yirmi sekiz Kasım, Karen Gillan yirmi dokuz Kasım, Chadwick Boseman otuz Kasım, Woody Allen. Ve son olarak Aralık ayına geçiyorum. bir Aralık Zoe Kravitz, iki Aralık Britney Spears, üç Aralık Ozzy Osbourne, dört Aralık Jeff Bridges, beş Aralık Walt Disney, altı Aralık Giannis Antetokounmpo, yedi Aralık Nicholas Hoult, sekiz Aralık Bedir Hari, dokuz Aralık John Malkovich, on Aralık Michael Clarke Duncan, on bir Aralık Enrico Macias, on iki Aralık Frank Sinatra, on üç Aralık Steve Buscemi, on dört Aralık Jane Birkin, on beş Aralık Lee Jung-jae, on altı Aralık Jyoti Amge, on yedi Aralık Milla Jovovich, on sekiz Aralık Brad Pitt, on dokuz Aralık Jake Gyllenhaal, yirmi Aralık Jonah Hill, yirmi bir Aralık John Avildsen, yirmi iki Aralık Ralph Fiennes, yirmi üç Aralık Carla Bruni, yirmi dört Aralık Ricky Martin, yirmi beş Aralık Humphrey Bogart, yirmi altı Aralık Jared Leto, yirmi yedi Aralık Timothée Chalamet, yirmi sekiz Aralık Denzel Washington, yirmi dokuz Aralık Lily Wachowski, otuz Aralık LeBron James, otuz bir Aralık son olarak Sir Anthony Hopkins.